Nefis ayeti kerime. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ اِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي اِنَّ رَبِّي غَفُورٌ رَحِيمٌ. Sadakallahul azim. Yine de ben nefsimi temize çıkarmıyorum. Çünkü nefis Rabbimin acıyıp koruması dışında daima kötülüğü emreder. Şüphesiz Rabbim çok bağışlayan, pek esirgiyendir. Yusuf Suresi 53. ayeti kerime. Hadis-i şerif. An Aişe radıyallahu anha anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal: La yekulenne ahadukum habuthet nefsi velakin liyekul laqiset nefsi. Sadaka Resulullah. Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sakın biriniz nefsim habis oldu, kirlendi demesin. Ancak nefsim lakis oldu, içim daraldı desin. Dua: Allah'ım nefsime takvasını, günahlardan sakınma duygusu ver ve onu her türlü günahtan temizle. Sen temizleyenlerin en hayırlısısın. Onun koruyucusu ve efendisi de sensin. Amin. Fetva: orucu bozan şeyler nelerdir? Orucun temel unsuru yeme, içme ve cinsel ilişkiden uzak durmak, nefsi bunlardan mahrum bırakmak olduğu için oruçluyken bunlar ve bu anlama gelecek davranışlar orucu bozar. Yemek ve içmek, yenilip içilmesi mutat olan her şeyi kapsamı içine alır. Sigara, nargile gibi keyif veren tütün kökenli dumanlı maddelerle uyuşturucular ve tiryakilik gereği alınan tüm maddeler oruç yasakları kapsamına girer. Her ne sebeple olursa olsun ağızdan alınan ilaçlar da aynı hükme tabidir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.